Apple, P U B G Mobile, Netflix, Disney, Star Wars, Porsche gibi dev şirketlerin beğenisini kazanmış, ekibini büyütmüş, bize nasıl avantajları olabileceğini gösterdiğimiz videoya hoş geldin. Işık hızında airdrop, crypto, testnet, presale, launchpad videolarını yayınlayan Tanıtan kanalından merhabalar efendim. Bugün çok özel bir teknolojiden bahsedeceğiz. Video sonuna kadar dikkatli izle. Çok avantajları olacak. Ve önümüzdeki ay başı da çekilişe katılmak için yorumlamayı, en özel görüşlerini söylemeyi unutmuyorsun. Geçiyoruz. Bitcoin tarihi bir rekorla yüz on sekiz bin dolar seviyelerini bulmuş ve korku açgözlülük endeksinde de şu an altmış yedi durumundayız. Yani bu demek oluyor ki gelecekte büyük kazançlar elde edebileceğimiz fırsatlar oluşturmak için güzel bir zamandayız. Bu döngünün ise en heyecan verici konusu yapay zeka sektörünün önümüzdeki yıllarda yirmi dokuz kat büyümesi bekleniyor. Bugün sizlerle Web üç dünyasında öncü olan yapay zeka, dijital insan çözümü olan Antix'ten ve pazara adım atmadan önceki fırsatlarından bahsediyor olacağız. Herkes aslında yapay zeka trendinin günümüzde en çok konuşulan akımlardan biri olduğunu biliyor. Boğa döngüsü devam ediyor ve bir süre böyle bir beklenti var. Bu trend aslında birçok proje için bir yön belirledi. İlk olarak yapay zeka aracıları ana tema haline geldi ve gördüğün gibi DeFi projeleri önemli bir ivme kazandı. Peki hangi sektörün bir sonraki ivme kazanacağını biliyor musun? Bu yapay zeka, dijital insan teknolojisi. Çünkü dijital evrende teknoloji insan algısının tüm normlarını sarsıyor. Son derece gerçekçi olan bu varlıkların gerçek insan olmadıklarına inanmamak neredeyse imkansız hale geldi. Yapay zeka, dijital insanların kullanımı sinema, reklam, oyun ve daha fazlasıyla neredeyse potansiyel sınırını aştı. Trend olan makine öğrenmesi girişimleri kategorisinde ikincilik ve trend olan üretken yapay zeka girişimleri kategorisinde de üçüncülük görüyoruz. Antix'in yapay zeka sektöründeki en iyi oyunculardan biri olma yolunda ilerlediğini ve bu somut sonuçlarda aslında bunu kanıtlıyor. Ve en güzel yanı da şu, proje tam anlamıyla akıma girmeden önce Antix token ön satışına katılmak için bir fırsat oluşturuyor. Linki yorumlara sabitledim. Orada çok hızlı bir şekilde kayıt olup ön satış tokenlerinde yerinizi alabiliyorsunuz. Daha ayrıntı bitti mi? Tabii ki bitmedi. Daha fazla ayrıntı isteyenler için yeni teknolojiler için bir bekleme listesi oluşturduklarını söyleyeyim. Ve onları da sana gösteriyorum. İlki de şu. Platformumuzun adı A I C. Herkese kendi yapay zeka klonunu yapma fırsatı sunan bir platform. Birincisi tamamen ücretsiz. İkincisi ise Antix ekibinin aylardır üzerinde çalıştığı gerçekten eşsiz bir teknolojiye dokunma fırsatı sunuyor. Başlamak için de tüm yapman gereken sadece kısa bir formu doldurmak. Ayrıca da Antix yakın zamanda Mike Ryden'ı stratejik danışman olarak ekibine dahil ettiğini bilmeyenler için A I C'nin kurucu ortağı ve baş strateji sorumlusu olarak görev yapıyor Mike Ryden. Ağları genişletme, katılımcı topluluklar inşa etme ve en yüksek performans gösteren tokenleri piyasaya sunma konusunda çok tecrübeli olduğu söyleniyor. Ve hazır mısın? Geliştirilen şu anki proje Output tarafından dünya çapında en iyi on yetenekten biri olarak aday gösterildi. Ve çalışmaları New York gibi büyük şehirlerde gösterildi. Burası da New York. New York'ta görüyoruz. Gerçekten büyüleyici bir manzara. Yapay zeka. Tokyo, New York, Pekin. Kurucunun dijital ikizinin konuştuğunu görüyorsunuz.
Watch this. 지금 이렇게 소통하고 있는 건 믿기 힘드실 거예요.
Gerçek bir insan değil de sadece bir yapay zeka avatarı olduğuna inanıyor musunuz? Gerçek gibi değil mi? Tüm bunlar uzayda tanıttıkları, yani yine A H teknolojileriyle oluşturulmuş görselleri görüyorsunuz. Ve A H platformu video avatarı dönüştürebiliyor. Hatta üretim maliyetleri dakikada dört yüz bin dolardan iki dolara geriliyor. Her dijital ürettiğiniz ürün blok zinciri tarafından onaylanır ve token sahipleri tarafından da güvence altına alınır. Her paylaşımda güçlü bir güven inşa ederek özgünlüğü teşvik eder. İşte yani görüyorsunuz, Antix tokenlere sahip olmak masada bir yer, erken erişimli yapay zeka araçlarını kapılarının aslında aralama imkanı sunuyor. Daha aslında faaliyet gösterdikleri ve geliştirdikleri pazar hızla gelişiyor. iki bin yirmi dört yılında küresel pazar sadece otuz bir buçuk milyar A B D doları büyüklüğündeydi. Ve şimdi iki bin otuz iki yılını düşündüğümüz zaman altı yüz yirmi beş milyar A B D dolarına ulaşması öngörülüyor. Bu nedenle de aslında Antix satışının ilk adımı beş dakikada beş yüz bin doların üzerinde satış yapıldı. Aslında kelimenin gerçek anlamıyla yıldırım hızıyla bu ürüne olan ilgi. Zaten bu büyüklükteki bir projeyi göz ardı etmek mümkün değil. Daha fazla kullanıcıyı da her geçen gün ulaşıyor diyebiliriz. Halen devam eden ön satışa bu şekilde katılabiliyorsunuz. Mevcut fiyat şu an sıfır nokta sıfır yedi dolar. Yani fiyatından yüzde elli daha düşük. Bu yapay zeka dijital insanlar platformu. Evet, insanlar. Her ayrıntıyı aslında o kadar ustalıkla işlemişler ki gözler, kirpikler, saçlar, ince detaylara baktığın zaman aslında çok ayrıntılı. Gerçek bir insanı izliyormuşum gibi hissediyorum bunlara baktığımda. H B O'dan, Warner Bros'tan, E A Sports'tan, Tencent'ten, Porsche gibi devlerle işbirliği yapıyor. Ve aslında bu büyük şirketlerde kurdukları ortaklıklar ürünlere duyulan güçlü talebi ve ilgiyi kanıtlıyor. Ve bugün size neden Antix'in bir sonraki değer olabileceğini, resmi listelemelerden önce Antix tokenleri satın almak isteyenler için aslında bu siteden hemen gerçekleştirebiliyorlar. Açıklamadaki bağlantı da bu arada size yüzde beş indirim sağlıyor. Yani bu bonus bir bağlantı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi Antix nedir? Ona biraz giriyor olalım. Antix aslında gerçek hayattaki çeşitli araçlarla yapay zeka dijital insanlar yapmaya odaklanan bir ekosistem. Antix platformu kullanıcılara sanal dijital insanları tasarlamak ve detaylandırmak için geniş bir özelleştirme yelpazesi sunuyor. Sesten görüntülere, stilden duygulara kadar. Hayal edin, bunlardan biri büyük bir pazarlama kampanyasının Simgesi ya da bir markanın resmi temsilcisi olabilir. Hedeflerimizi mesela daha yükseğe koyalım. Hollywood, oyun endüstrisi, sinema, reklamcılık gibi birçok dev pazar mevcut. E şimdiden bu teknolojiyi büyük heyecanla beklediklerini görüyorum. Bu pazarlar trilyonlarca olmasa da onlarca milyar dolarla ölçülüyor. İlerleme durmaksızın devam ediyor ve her yıl filmlerde giderek daha fazla bilgisayar grafiğiyle karşılaşıyoruz. Oyunlar, ultra gerçekçi görseller, filmler daha çok benziyor. Aslında çok yakında gerçek insanlardan ayırt edilemeyen dijital insanlar olan talebin zirve olacağını biliyoruz. Bu gerçek bir devrim aslında. Hayal edebiliyor musun? Dünyanın en iyisini inşa ediyorlar. Sadece dijital varlıklar için değil, ultra yüksek çözünürlüklü dijital varlıklar için de teknoloji, her birimizin eşsiz dijital yansımaları. Antix platformda herkes yalnızca bir karakter değil. Aynı zamanda geliştirebileceğiniz, özelleştirebileceğiniz ve hatta satabileceğiniz dijital ikizleriniz olacak. Yani dijital varlığınıza bir isim verebilirsiniz, ona özgün bir stil yapabilirsiniz, kişilik kazandırabilirsiniz, hatta hayata geçirebilirsiniz. Tüm bunların en büyüleyici yanı aslında blockchain üzerinde kendi dijital klonunuzu yapma ve onu tamamen özelleştirebilme fırsatınız var. Bu dijital varlık sıradan bir N F T'den çok daha fazlasını yaparak hayat bulabilir. Tabii bu elbette bu dijital insan sizin eseriniz ve dilediğiniz zaman oluşturuyorsunuz, kiraya verebiliyorsunuz, satabiliyorsunuz ve bu blockchain üzerindeki her dijital insan aynı zamanda bir sahiplik belgesi taşır. Oluşturucuyu ve mevcut sahibini kaydederek her karakterinize resmi bir pasaport ekleyebiliyorsunuz. Dijital insanların N F T'leri, değerleri önemli ölçüde dalgalanabilir. Bir birey medyada bu şekilde tanınabilir. Büyük bir markanın temsilcisi olabilir ya da bağımsız bir girişim olarak varlık gösterebilir. Antix platformu aslında kullanıcıların eşsiz dijital varlıklarını tasarlamalarını ve sahiplik elde etmelerine imkan tanır. Sertifikalar bireylere çeşitli dijital kimlikler ve haklar sunar. Bu yapay zeka insanların şirketlerini temsilcisi haline getirebilir, kampanyalarını ustalıkla yönettirebilir veya müşterilerle derin bir etkileşim kurdurabilir. Aslında yepyeni bir gerçeklik. Şimdi bir düşünün, Antix bu teknolojiyi yaygınlaştırdığında herkes kendi avatarını N F T olarak yapma fırsatına sahip olacak ve dilediği gibi özelleştirebilecek, Antix tokenlerini hayalini gerçeğe dönüştürmek için kapı aralamış olacak. Bu potansiyelini aslında gösteriyor. Birincisi teknolojisi son derece gelişmiş. İkincisi tokenlerine olan talep bu şekilde her geçen gün artmış olacak. Dünya Ekonomik Forumu'nda gerçekleştirilen yıllık toplantıda Amerika'nın yapay zeka ve teknoloji alanında bir atılım da yaptılar. Bu yatırım forumlarının ve kurumlarının pozisyonlarını oluşturmaları ve yapay zeka kripto projelerine yardım, yatırım yapmaları için nedenli bir güven sağlıyor. Kriptodaki yapay zeka sektörü hakkında hala şüpheleri veya endişeleri olan herkes için adeta bir yeşil ışın yanmış gibi oldu. Antix RugDAO ile işbirliği vermiş oldu. Yani Birleşik Arap Emirlikleri D A O'lar için belirgin kurallar oluşturarak Web üç projelerinin gelişimini destekliyorlar ve RugDAO yenilikçi sistemleriyle yeni kurulan girişimler ve büyük firmalar diyebiliriz. D A O'lar aslında nihayet yasal bir statü kazanmış oldu. Böylece artık zorluk yaşamadan faaliyetlerini sürdürebilecekler. Yalnızca seçkin projeler ve şirketlerle aslında işbirlikleri kuruyorlar RugDAO. Bu ekosistem Binance, MetaMask, Hedera, Tether veya daha fazlası. Yani şimdi Antix onların yanında duruyor ve RugDAO ile işbirliği önemli bir yer.
oluşturmuş oldu. Aslında yapay zekanın hızlı geliştiği bir dönemdeyiz ve daha fazla kullanıcı, daha fazla proje bu teknolojinin aslında eşsiz bir potansiyeli olduğunu gösteriyor. Ortaklıklar sanırım üzerinde çok yoğun çalışıyorlar. Bu stüdyolar dizi ve filmler için aslında dijital insanlar yapmayı, Porsche gibi araba modelleri ve animasyonları büyük bir tutkuyla aslında gerçekleştiriyorlar. Bu arada genelde daha büyük markalar bu tür işbirliklerini genellikle kamuoyuna duyurmazlar. Yani böyle bir örnek gösterebilirim görsel olarak. Yani tüm bu aslında bilgisayar grafikleri ve yetenek seviyeleri gerçekten göz alıcı. Porsche gibi tam olarak ne yaptıklarına emin olamıyorum ama tüm sayfalar o kadar zarif ve kaliteli gösteriliyor ki. Mesela Kraliyet ailesi Antix ile birlikte bir girişimi destekliyor. MENA bölgesinde bir dijital içerik ve teknoloji inovasyonunda devrim gerçekleştirdiklerini söylediler. Bu heyecan verici haber için özellikle bir etkinlik paylaştılar. Bunlar basit bir projeler değil. Dünya çapında devler, ölçekleri gerçekten çok büyük. Antix aslında yapay zeka tokenlerinin etrafında yükselen bir dönemde geçtiğimiz Kasım ayının başlarında Antix token satışını başlatıyor ve ekip aslında yapay zekanın kripto dünyasında elde edeceği büyük bir ivmeyi aslında çoktan tahmin etmiş oluyor. Yapay zeka mevcut zirvesinde aslında düşündüğümüz zaman on iki milyar dolar seviyesine de gelmiş. Ve bu yapay zeka kripto sektörü kendini aslında çoktan ispatladığını göstermiş oluyor. Token ekonomisi açısından değerlendirdiğimizde de Antix yardımcı tokeni Antix platformunun aslında kalbinde yer alıyor ve ekosistemindeki her şeyin temel taşını oluşturuyor. Antix token sahipleri aslında proje ayrıcalıklı özelliklerine erişimi elde edebiliyor. Tokeni stake edebilecekler, pazar yerine ulaşabilecekler, platforma abone olabilecekler veya açık arttırmalara katılıp N F T'leri sergileyebilecekler. Aslında bu Antix'in sadece dijital bir varlık değil, aynı zamanda platformda gerçek eylemleri veya fırsatları destekleyen bir yapı olduğu anlamına geliyor. Temel amaç aslında ödüller adil ve dengeli olması. Antix tokenlerin toplam bir milyar tokenden yüzde yirmi dördü ekosistemin büyümesi için ayrıldı. Topluluk için yüzde on beş nokta sekiz ayrıldı ve ödüller ve airdrop için yüzde iki buçuk ayrıldı. Aslında airdrop'ta tokenlerinizin yüzde on üçüne anında ulaşma fırsatına sahip olacaksınız. Kalan yüzde seksen yedilik kısım için beş aylıklı bir kilitlenme süreci ve ardından aslında sekiz aylık bir doğrusal hak kazanma dönemi uygulanacakmış. Bu sekiz ay boyunca esasen aylık olarak Antix tokenleri şeklinde ödüller alacağız. Antix aslında satışına katılma yolu Token Antix'ine giriyoruz. Bu sayfaya mesela giriyoruz. Token Antix in T R'ye giriyoruz. Zaten linkini dediğim gibi aşağıya bırakmıştım. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ağları tercih ediyorsunuz. Mesela U S D, U S D vesaire ödeme şeyini hallediyorsunuz. Ondan sonra direkt şimdi satın ala yapıyorsunuz. Antix token nasıl kullanılacağı, nereye harcanabileceği, farklı yollarla nasıl kazanılabileceği konusunda kapsamlı bilgiler yer alıyor. Hatta stake etmedir, yakmadır gibi ek mekanizmalar da titizlikle anlatılmış. Tahsis ve kilitlemeden başlayalım mesela. Ekip bir token yapma mekanizması uygulayarak Antix tokeni deflasyonist bir model benimsemeye karar vermiş. Yani temel olarak bu aylık belirli bir miktarda token, tokeni dolaşımdan çıkaracakları anlamına geliyor. Yani süreç şu şekilde işliyor. Her ay platform net karının yüzde beşini token olarak yok edecekler. Bu işlem oldukça basit. Tokenler özel bir sözleşmeye aktarılıyor ve orada kalıcı olarak dolaşımdan çıkarılıyor. Takımına baktığımız zaman aslında yetenekler söz konusu olduğunda ciddiyetle hareket ediyorlar. Singularity D A O'nun C E O'su Marcelo Mari ile başlayarak bir ekip kurdular. Yapay zeka ve DeFi alanında öncü bir isimden bahsediyoruz aslında. Sky Network'ta dikkat çeken Web üç uzmanı Marta Darosa ile Everix C E O'su Alexander Filatov. Kuruculardan mesela Roman Cyganov ve Marina aslında. Bayan Marina zamanında uzun yıllar Disney'de C E O olmuş bir isimden bahsediyoruz. Zaten teknolojisi öncüsü Roman Cyganov da direkt C E O konumunda bulunuyor. Roadmap'e geldiğimiz zaman proje için aslında detaylı bir yol haritası mevcut. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine geldiğimiz zaman platform beta sürümünü tanıtmışlar ve iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ekip, ortamlar oluşturma, entegrasyon gibi daha fazla şeyler gelecek. Topluluklara karşı şeffaf olmayı tercih ediyorlar. Bu yapay zeka trendinin çok yakında dijital insanları ele geçirebileceği ve en iyi teknolojiyi sergileyenlerin zirveye ulaşacağı görülüyor. Platformların insanların daha önce hiç görmediği şekilde dijital insanlar yapıp özelleştirmelerini tanıyor. Büyüdükçe talebi daha güçlü bir şekilde artacaktır. Sizler de bu açıklamada kullandığım bağlantıyı kullanarak yüzde beşe kadar ekstra indirimler sağlayabilirsiniz. Video ile alakalı görüşlerinizi çok merak ediyorum. Hoşça ve sağlıcakla kalın.